Döndük. Ucuz yırttın abi.
Ya.
Of.
Açık açık yapılan soygunlara yöneticiler gözlerini kapadıkça ortaya çıkan bütçe açıkları vatandaşın cebinde ceryan yapıyor. Bitirdin mi oğlum dersini?
Yapıyorum anne.
Sayın seyirciler, Engin Civan devlete bir sürü borç takarak Amerika'ya kaçtı.
Tüh, Allah kahretsin. Bu kadar da olmaz. Devlete borcu takan kaçıyor, takan kaçıyor. Ya devlet vergisiz kaldı. Vergi alamayan devlet ayakta durabilir mi oğlum? Sen okuyan çocuksun, söyle Allah aşkına.
E, duramaz tabii anne. Gelirle gider arasındaki açık büyüyecek, devlet zayıflayacak.
Yok yok, zayıflamayacak sayın seyirciler. Devlet vergi açığını kapatmak için yeni tedbirler aldı. İşçi ve memurlardan alınan vergi oranı yüzde yirmi artırıldı.
Aa, olur böyle şey ya.
Olur olur, neden olmasın, olur.
Aa, bak insanın sinirini nasıl bozuyorlar. Oğlum şuradan git bakkaldan bana bir tane sigara al, sigara içeyim de öfkem geçsin bari.
Şimdi aldığımız bir haber veriyoruz sayın seyirciler. Edes de devlete borç takıp kaçtı. Bunun üzerine devlet açığı kapatmak için içki ve sigaraya vergi koydu. Yani tekel ürünleri acayip pahalandı sayın seyirciler.
Puh, Allah kahretsin. Vallahi bunlar bizi delirtecek. Ben şu karşı komşuya gidiyorum. Bir çay içeyim de kafamı bulayım.
Ee, bir dakika, bir dakika sayın seyirciler. Birisi daha devlete takıp kaçtı. Bunun üzerine devlet de çay ve şekere acayip zam yaptı.
Ben bunları dinlemeyeyim, sinirim bozuluyor. Gideyim bir duş alayım, yatayım.
Almayın, almayın sayın seyirciler. Artık duş da almayın. Çünkü biri daha kaçtı. Devlet de elektrik ve suya zam yaptı. Ne yapsın devlet değil mi sayın seyirciler? Açığın kapanması lazım.
Tövbe tövbe yarabbim. Ya sinirden çatlayacağım. Oğlum git şuradan bana bir gazete al, bakkaldan bir şey yap, okuyayım bari, sinirleniyorum.
Hı, hı, hı.
Gene ne oldu lan?
Şimdi aldığımız bir habere göre birisi daha kaçtı sayın seyirciler. Devlet açığı kapatmak için kağıt fiyatlarına acayip bir zam yaptı. Gazeteyi bundan sonra biraz zor alırsınız sayın seyirciler.
Ulan hırbo, çekil git şuradan, elimden bir kaza çıkacak ha. Aa, ulan bir film koyun da onu seyredelim bari, oyalanalım.
Ananız güzel mi sayın seyirciler? Devlete takıp kaçanlar yüzünden film fiyatları kaç para oldu haberiniz var mı? Az sonra ucuza mal edilmiş tırışkadan bir program koyacağız. E ne yapalım? Açığın kapanması lazım. Öyle değil mi ama sayın seyirciler?
Lan bu devletin açığını hep biz mi kapatacağız be? Ha?
Evet, evet sayın seyirciler.
Sus ulan sus! Sana biliyorum ben ne yapacağımı.
Ama anne dur.
Evet, ne yapacaksınız sayın seyirciler?
Elde kalan üç beş kuruşumla gidip bir silah alacağım. Kaçması muhtemel olanları takip edeceğim. Kaçmaya kalktılar mı bineceğim tepelerine. Hele yarın bir silah alayım da görürler onlar.
Anne saçmalama lütfen.
Sus!
Sayın seyirciler. Şşt, şşt, şşt. Sayın seyirciler.
Ne var be?
Birkaç kişi daha kaçtı sayın seyirciler. Devlet de açığı kapatmak için ne yaptı biliyor musunuz?
Ne yaptı?
Silah fiyatlarına acayip zam yaptı. <laughs> Siz yine havanızı aldınız sayın seyirciler. <laughs> Olacak o kadar televizyon haber merkezinin hazırladığı haberleri sunduk. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.